Şırnak Silopi'de görev yaparken Cudi Dağları'nda bir gün önce 3 tane şehit vermiştik. Aynı zamanda görevim istikamcıyım. Mayın tahrip bomba uzmanıyım. O bölgedeki mayınları, çeşitli tuzaklı patlayıcılar imha etmekti. Askerlerimizin arasında benimle birlikte görev yapan <clears throat> mayınları temizlerken tuzaklı bir el bombası vardı. El bombası patlamak üzereydi. 5-6 tane askerimin arasındaydı. Onun piminin çıktığını gördüm. Ve bize buradaki analarımızın, babalarımızın teslim ettiği kahraman Mehmetçikleri kurtarmak için askerlerimi oradan hemen uzaklaştırarak bombanın üzerine atladım. Alıp atarken kendi ellerimi kaybettim. Benim yaptığım tabii ki çok abartılacak, şey yapılacak bir iş değil. Türk ordusuna görev yapan, biraz önce de komutanlarımızın da ifade ettiği gibi her Türk subayı, astsubayı kendisine emanet edilen yavrularını kendi canından çok daha aziz bilmektedir. Biz ondan sonra gazi olduk. Biz 13 yaşında ben askeri okula girmiştim. Okuldayken bize, bunu sizler de iyi bilirsiniz, belli sürelerde aşı yaparlar. İğne bile vurulmaktan çekinirdim, korkardım. Orada 2 tane elimi kaybettim. İşte askerlerim her birisi bir taraftan bağırıyor. Komutanım biz öyleydik de sana bir şey olmuyor diye. Ama her yer mayınlı. Askerlerimi de oradan çıkarmam gerekiyor. Ellerimi hemen bağlattırarak ayaklarımda, vücutumun her yerinde <clears throat> parçalar var. Çocuklar kollarıma girdi ve bütün <clears throat> tabii olaylar yine gözümün önünde geliyor şu an. Mayınlı alandan çocukların tamamını çıkardım. Bulunduğumuz yere helikopter beni almak için gelecek. Helikopter gelemiyor. Çatışma içerisindeyiz. Çok sarp bir noktadayız. Ve bütün <clears throat> birliğimi oradan çıkardım aynı şartlarda. Helikopter alanına kadar çocuklar işte battaniye bir şeyler buldular orada.
Bizi neyse helikopter alanına kadar getirdiler. Ama hiçbir zaman için şuurumu, bilincimi kaybetmedim. Bindik helikopterle neyse Şırnak'taki hastanede ameliyata kadar.
Elleriniz yok ama bütün bunları yaparken elleriniz yok. Kaybettiniz.
Ya yani hakikaten Allah çok büyük bir sabır veriyor. Çok büyük bir metanet veriyor. Demek ki gaziliğin işte herhalde oradaki anlamı şeyde tabii ki çok büyük. Yani biz o metanette ben bütün birliğimi mayınlı tuzaklı alandan çıkardım. Ben
Emniyetle.
vazifemi yapmanın şuuru bilinciyle bundan sonraki hayatımıza başladık. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Ben büyük bir iş yapmadım. Benim vazifem buydu. Ben o vazife şuuru içerisinde vazifemi yaptım.
Zekeriya Gözyumağı'nın cebinden çıkan şiirde diyor ki, bedenimden kör kurşunu çıkarmayın. O benim madalyam olacak diyor. Madalya budur. İşte buyurun. Madalya budur. Bu değildir. Bu demir parçası değildir. Madalya bizim için budur. Görün. 25 yaşında sakat kaldık. Ne için? Bu ülke için, bu topraklar için, bu bayrak için. Başka bir amacı yok. Başka bir çıkarı yok.
Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini. PKK sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Hafızayı beşer nisyan ile maluldür der Ziya Paşa. Yani insan hafızasının en büyük sakatlığı unutmaktır. Yaklaşık bir yıl önce Türk milleti ve özellikle Türk gençliği adına bu sakatlığı ortadan kaldırmak için Türk Hafıza Projesi'ni oluşturarak sosyal medyada paylaşımlar yapmaya başladık. Paylaşımlara duyulan ilgi ve aldığımız geri dönüşler bizi bu yolda oldukça cesaretlendirdi. Bu sayede sosyal medyanın en önemli aktörlerinden olan YouTube platformunda da Türk Hafıza kanalını kurarak paylaşımlarımızı YouTube platformuna da taşımaya karar verdik. Peki Türk Hafıza YouTube'da nasıl içerikler paylaşacak? 2015 sonbaharı ile 2016 ilkbaharı arasındaki dönemde Türkiye'de yaşanan Hendek barikat olaylarının hiçbir yerde yayınlanmayan fotoğraf, video ve haritalarla analizi yapılarak sürecin tamamı derinlemesine değerlendirilecek. 2022 ilkbaharında Irak Kuzeyi Harekat Alanı'nda bulunan Zap ve Metina bölgelerinde başlatılan Pençe Kilit Harekatı'nın geleneksel medyada yer alan yanlış harita ve görsellerle anlatımının aksine tam doğru harita ve görsellerle sahada yaşanan olaylara da değinilerek değerlendirmesi yapılacak. Harekat öncesi durum, mevcut durum ve geleceğe yönelik görüşler paylaşılacak. Türkiye'de bulunan yabancı servis elemanlarının hangi kisveler altında gizli, örtülü ve açık faaliyetlerini hangi amaca yönelik olarak kimlerle beraber gerçekleştirdikleri ifşa edilecek. Daha fazla vakit kaybetmeden özetleyecek olursak, daha önce hiçbir yerde okumadığınız analiz, değerlendirme, yaşanmışlıklar ve bilgileri sizlerle paylaşacak. Takipte kalın, bilinmeyenleri öğreneceksiniz. Evvelce gidenlerin asil ruhları şad olsun.